Adeta devletin bir oyuncağı haline gelmiş, kendi iradesini devlete teslim etmiş bir toplum. Bugünkü hükümet ya da devleti elinde tutan e, klik ise hem İttihatçı hem de Kemalist. Çok güçlü bir demokratik İslam hareketi, Müslüman hareketi ne yazık ki yok. Devletin nasıl zehirlediğini, din üzerinden nasıl zehirlediğini, ırk üzerinden nasıl zehirlediğini görüyoruz.
Kazım Gündoğan, Dersim Tertelesi'nin seksen beşinci yıl dönümü. Tertele nedir? Dersim'de neler oldu? Kimler bunun müsebbibi? Bize bir kısaca anlatabilir misiniz bilmeyenler için?
Teşekkür ederim. Tertele Dersimlerin kendi dilinde, yani Zazaca, Kırmançki dilinde soykırım demek. Dersim dernekleri ve kurumları uzun yıllardır bu alanda mücadele sürdürüyorlar ve bu mücadelenin sonucu olarak da bundan beş altı yıl önce de bir kavramsallaştırma süreci yaşadılar. O da Dersim soykırımını kendi dillerinde tertele olarak tanımladılar ve dört Mayıs gününü Tertele'nin, Dersim Tertelesi'ni anma günü ilan ettiler. dört Mayıs'ta ne olmuştu? Neden dört Mayıs? dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi yılı Bakanlar Kurulu kararıyla Dersim Tertelesi'nin kararı alındığı bir gün olması nedeniyle bugünü seçtiler. Biliyorsunuz o dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bakanlar Kurulu, Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı hepsinin de imzasının olduğu bir Dersim Tedip ve Tenkil Harekatı adı altında bir harekat başlatılıyor ve e, bu yaklaşık e, iki yıl e, askeri harekat biçiminde sürüyor ve bu e, askeri harekatın sonucunda on binlerce insanın öldürüldüğü, on binlerce insanın e, yurtlarından e, sürüldüğü ve e, yüzlerce belki binlerce e, kız çocuğunun ve kadının da köklerinden koparılarak evlatlık adı altında e, Türk ve Müslüman ailelere pay edildiğini e, görüyoruz. Böyle, böyle ağır bir bilanço. Ama biliyorsunuz soykırımlar ya da tertele e, bir bir anda gerçekleşen bir e, durum değil. Soykırımlar bir süreç. Dolayısıyla bu sürecin politikalarına bakmak lazım. Bu politikalara baktığımızda hem Osmanlı'da e, e, hilafetin e, Kızılbaşları, Alevileri İslamlaştırma politikası nedeniyle e, Dersim ve bölgesinde, genel anlamda da Anadolu'da Alevilere yönelik çok büyük baskı, katliamlar e, söz konusu, yargılamalar, sürgünler söz konusu. Ve bu politika bin dokuz yüzlerden itibaren de özellikle İttihat Terakki ve daha sonra da Cumhuriyet kadroları tarafından sistemli bir biçimde sürdürülecek bir devlet politikasına dönüşüyor. İslamcılık ve Türkçülük gerçekten Türkiye'de pek çok kırımın, katliamın, soykırımın başlıca nedeni, nedenleri diyebiliriz. Ermeni soykırımından Rum soykırımına, Dersim soykırımından ve bugünkü politikalara kadar bu iki meselenin özellikle politik olarak ele alınması ve bir devlet politikası haline getirilmesi nedeniyle problem. Yoksa her insanın inancına elbette ki saygı gösterilmesi gerekiyor. Her insanın etnik kimliğine elbette ki saygı gösterilmesi gerekiyor. Yani bir insan Müslüman e, olabilir, Türk olabilir. Bunda hiçbir problem yok. Ama e, dini e, devletin bir e, aracı, e, yönetim aracı olarak kullandığınız zaman böylesine e, soykırımlara varan sonuçlar çıkarabiliyorsunuz. Tek e, keza e, ırk üzerinden, e, etnik kimliği üzerinden onu e, bütün diğer e, etnik kimliklerden üstün ve e, güçlü bir e, ırk olarak görürseniz ırkçı olursunuz ve faşizmi üretirsiniz. Dolayısıyla diğer etnik kimliklerden olan her topluluğu ve her bireyi ya yok etmek istersiniz ya da e, sürekli baskı altında cezalandırırsınız. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu tekçi e, anlayışı Türkiye'de e, bugün hala onarılamamış, hala sarılamamış yaraların açılmasına e, neden olmuştur ve bu politika hala da maalesef devam ediyor.
otuz yedi tertelesinin e, fikir babası kim?
Bunun bir devlet aklı olduğunu söylememiz gerekiyor. Çünkü yedi yüz yıllık bir devlet aklından bahsediyoruz burada. Dolayısıyla bu yedi yüz yıllık devlet aklını anlamadan bu katliamların, soykırımların, pogromların neden gerçekleştirildiğini de yeterince anlamamış oluruz. Elbette ki burada tek parti diktatörlüğü ve bir diktatörlüğün olduğu ki faşist bir diktatörlük e, demek gerekir. Bu diktatörlüğün içerisinde başta Kemal Atatürk olmak üzere İsmet İnönü, Fevzi Çakmak, öncesinde Kazım, Kazım Karabekirler, daha sonrasında Şükrü Kaya, İçişleri Bakanı e, Şükrü Kaya, Celal Bayar, tüm bunların hepsi, bakın bir kısmı bunların bir kısmı laik e, gibi görünüyor ama ırkçı. Bir kısmı da son derece muhafazakar ve dinci, hatta hilafetçi yanlarıyla biliniyor. Ve bunların ortak özelliği İttihat Terakkici olması. Yani Celal Bayar bir ittihatçı olarak Ermeni soykırımında önemli rol oynamış. Fevzi Çakmak, İsmet İnönü, Atatürk yine daha sonraki süreçlerde o politikayı devralarak Cumhuriyeti kurmuş kadrolar. Şükrü Kaya yine o dönemki şey zorunlu iskan kanununun uygulayıcısı ve planlamacısı olarak biliniyor. Dolayısıyla bu bir ortak akıl. Bu ortak akıl nedir? Devletin aklı. Şark İslahat Planı siyaset belgesinde olduğunu görebiliriz. Türk ve İslam olmayanların sistemli bir biçimde kesilip atılmasını savunan bir program bu. Ve bu programı dönemin Başbakanı İsmet İnönü çok rafine bir biçimde ifade ediyor. Vazifemiz Türk vatanı üzerinde bulunan herkesi Türk ve Müslüman yapmak. Türk ve Müslüman olmayanları sistemli bir biçimde kesip atacağız diyorlar. Dolayısıyla kimsenin isyan etmesine, kimsenin başka bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Sadece olacak mısınız, olmayacak mısınız meselesi var ve e, Dersim soykırımı bin dokuz yüz yirmi beş yılından başlayan bu politikalarla bin dokuz yüz ellilere kadar devam eden e, kırım ve asimilasyon e, uygulamalarıyla devam eden bir süreç.
otuz yedide Dersim'e yönelik bir tenkil harekatı başlatıldı dediniz ve ellilere kadar devam etti bu. Bugün de benzer bir tenkil harekatı uyguluyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O zamanla bu zamanı kıyaslarsanız benzerlikler neler?
Şunu söylemek lazım İrfan Bey, e, özellikle bir devlet aklından bahsettiğimizde bugünkü yöneticilerin de bundan önceki yöneticilerin de aslında aynı devlet aklının bir e, parçası olduğunu, bir yüzü olduğunu görmemiz lazım. Birilerinin Türkçülük üzerinden onu ön plana çıkararak siyaset yapmasıyla öbürlerinin İslam'ı ön plana çıkararak siyaset yapması özünde aynıdır, özünde tekçidir. Dolayısıyla bu tekçi devlet mekanizması e, hiç e, sorgulanmadan, hiç demokratikleştirilmeden, değiştirilmeden devam ediyor. O yüzden kişilerin, hükümetlerin değişmesi meselenin özünde bir değişiklik yaratmıyor. Dolayısıyla burada egemen sınıfların, yani bu devlete sahip olan, bu devletin iktidarını yönetsel erkini ele geçiren güçlerin aynı yöntemleri kullandığını e, her süreçte görebiliyoruz. Zaman zaman kısmi böyle rahatlamalar, kısmi böyle yumuşamalar olsa da esas olarak yani ırkçı ve tekçi bir devlet zihniyeti olduğu için bugün de devam ediyor. Bugünkü hükümet ya da devleti elinde tutan e, klik ise e, hem e, İttihatçı hem de Kemalist, yani böyle ikili bir e, yanı var. İttihatçı ve Kemalist e, bütün e, argümanları kullanmasa bile bütün yöntemleri kullandığını e, kullandığını görüyoruz. Bir yanıyla Abdülhamit e, diktatörlüğünü, bir yanıyla Mustafa Kemal diktatörlüğünü e, kullanıyorlar ve ikisini bir arada sürdürüyorlar. Hem ırkçılar hem hem de dinciler. Burada toplumun şöyle bir e, sorunu var. Özellikle onu belirtmek lazım. Türkiye toplumu gerçekten İslam üzerinden, e, yani dini üzerinden, diğer tarafından da milliyet üzeri, milliyeti üzerinden devlete çok bağlanmış, adeta devletin bir oyuncağı haline gelmiş. Kendi iradesini devlete teslim etmiş bir toplum olması nedeniyle Türkiye toplumunun hem dindar kesimin hem de milliyetçi kesimin bütün bu katliamlarda, bütün bu soykırımlarda e, payı olduğunu da düşünüyorum. Yani devlet mekanizmasını sadece suçlamak, e, suçlamanın yeterli olmadığını düşünmemiz lazım. O zaman sizin dininiz adına, siz Müslüman olarak sizin dininiz adına bu katliamları gerçekleştiren, başka toplumları, başka inançları İslamlaştırmaya çalışan bu devlete neden rızalık gösteriyorsunuz? Neden buna sahip çıkıyorsunuz? Sizin e, etnik kimliğiniz, Türklüğünüz adına e, ırkçılık yapan faşist bir devleti de ortalama bir Türk olarak neden iradenizi veriyorsunuz? Neden diğer etnik kimlikleri, e, Kürdü, Türk'ü, Ermeni'yi, Laz'ı, Çerkez'i yok ediyorsunuz? Buna neden ortak oluyorsunuz? Dolayısıyla burada suçun ikili yanı e, var. E, çoğunlukla devlet mekanizması ön plana çıkarılır ve e, ki esas da odur. Ama ben toplumun da suç ortağı olduğunu ve suç işlediğini düşünüyorum. Düşünün ki Dersim Tertelesi'ne kırk bin kişilik dördüncü ordu katıldı. Bu kırk bin kişinin ta- tanıklık ettiği ya da hepsi olmasa bile önemli bir kısmının tanıklık ettiği bir soykırım. Ve bunların önemli bir kısmı kendileri yaşamıyorsa çocukları hala yaşıyordur. Hangisinin çocuğu çıkıp da babalarının, dedelerinin bu yaptıklarından dolayı, bu soykırımdan dolayı özür dilediğini, devlete tavır aldığını gördük? Tam tersine bunu savundular. Ve bunlar içerisinde tek tük işte birkaç o dönem özellikle Hulusi Yahyagil dindar bir e, albay, e, o orada e, ifade ediyor ki bizim belgesel filmimizde de e, var. E, Nur tarikatı, tarikatı üyesi sanırım. E, İslamcı olarak o, o orada bir soy, bir e, isyanın olmadığını, e, sistemli bir e, katliam yaptıklarını ve yediden yetmişe o Kürtlerin, e, masum insanların her ne kadar Rafizi olsalar da bizim yurttaşlarımızdır diyor. O böyle bir şerh de koyarak ama ona tanıklık ediyor. Dolayısıyla bundan dolayı Üzüntü duyduğunu söylüyor ya da böyle tek tük insanlar son yıllarda. Ama toplumun büyük bir kısmının buna ortaklık ettiğini belirtmek gerekir, altını çizmek lazım.
O zaman olduğu gibi bu zaman da aslında böyle gurur duyarak bir ortaklık da var. Yani
Ya şöyle de bir yanı var, gurur duyanlar var tabii. Çünkü ırkçılık cehaleti ve e, akıl tutulmasını beraberinde getiren bir e, durum. Ama orada bir suçluluk durumunun kabulü de var. O yüzden ısrarlı bir biçimde hiçbir, hiçbir şekilde konuşmadan, tartışmadan inkar. Yani inkar soykırımcıların ya da suçluların sığındığı en güçlü kaledir. O yüzden o inkardan ikrara dönüşebilseler, yani bu meseleyi ikrar edebilseler, inanıyorum ki onlar da iyileşecek. Çünkü hastalar bunlar. Yani soykırımın ağırlığını taşıyorlar. Biz bazı e, araştırmalarımızda bazı o dönemde görev almış kişilerin çocukları, torunlarıyla röportajlar yaptık. Onlar e, kendi babalarının, dedelerinin nasıl büyük acılar yaşadığını ve özellikle yaşamının son yıllarında e, o Dersim travmasını e, nasıl yaşadıklarını ve kendi çocuklarına nasıl aktarıldığını da e, anlattılar. Ve acılar içerisinde büyük bir pişmanlık ve hatta sinir krizleri e, geçirerek yaşamını yitirenlerin olduğunu da e, biliyoruz. Ama tabii kamusal alanda buna bir e, alan açılmadığı için, bir ikrar mekanizması işletilmediği için e, bu alanda bir bilinç oluşmuyor. İnkar üzerinden e, bir siyaset, inkar üzerinden bir tarih yazımı, inkar üzerinden bir eğitim sistemi, inkar üzerinden bir manipülasyon. Bu aynı zamanda yeni soykırımların, yeni katliamların da meşru zeminini hazırlıyor. Ve pek çok ırkçının, dincinin buna hazırlanması gibi. Düşünün işte Maraş'ta şöyle bir e, hikaye uyduruluyor, bir tezgah yapılıyor devlet tarafından. Komünistler camiyi bombaladı. On binlerce Müslüman yanındaki yanındaki komşu Alevi'yi kesiyor. On binlerce Müslüman harekete geçiyor. Şimdi bu devletin nasıl zehirlediğini, din üzerinden nasıl zehirlediğini, ırk üzerinden nasıl zehirlediğini görüyoruz. Burada toplum iki ideoloji ile zehirlenmiş vaziyette. Zehirlenmiş bir toplumdan bahsediyoruz.
devletin yaptığı şey bugün de aynı şey mi?
Ya tabii benzer, yani benzer. Aynı şeyler değil tabii. Soykırımlar e, farklı, kırımlar, katliamlar, baskılar, bunlar aynı kategoride değerlendirilecek şeyler.
Aynı amaçla mı yapıyor?
Hem siyasal, hem siyasal anlamda hem hukuksal anlamda aynı e, kavramlar içerisinde yerleştirilecek durumlar değil.
Aynı hedefle mi yapıyor?
Ama zihniyet aynı biçimde devam ediyor ve aynı şekilde bu toplum Nasıl, nasıl ki e, Nazi faşizmi e, işte e, Almanya toplumunun e, ötekilerini yaratarak onları e, komşularının gözü önünde alıp işte Yahudileri, Çingeneleri, sosyalistleri, komünistleri ve bütün ötekileri komşularının gözü önünde götürdü ve yıllar sonra Naziler yenildikten sonra bunlar bizim haberimiz yoktu, inkara sığındılar. Oysa onların çocukları altmış sekiz kuşağı, hayır siz o zaman yaşıyordunuz, bakın bu bunların evli evleri şuradadır, sizin bitişinizdeydi bunlar. Nasıl haberiniz olmaz? Bunu söyleyin, ikrar edin dediler. altmış sekiz kuşağı buna öncülük etti ve nitekim Alman toplumu bunun üzerine ikrar etmeye, yüzleşmeye başladı. İşte Willy Brandt e, Varşova Gettosu'ndaki anıtın önünde diz çöktü ve bu siyaseti de böyle zorladı. Eğer altmış sekiz kuşağının bu sosyalist başkaldırısı, bu yüzleşme başkaldırısı olmamış olsaydı e, Alman toplumunun bundan e, yüzleşeceği konusunda e, benim çok ciddi şüphem var. Türkiye toplumu, Türkiye demokrasi güçleri ne yazık ki bunu gerçekleştiremedi. Bir yanıyla Türkiye Sosyalist Hareketi Amerika ile faşizmle hesaplaşmaya çalıştı ama onun karşısına kimler çıkarıldı? Milliyetçiler çıkarıldı. Onun karşısına komünizme karşı mücadele derneklerini kuran bugünün e, <laughs> Cumhurbaşkanı, dünün Cumhurbaşkanı Abdullah Güller, e, Tayyip Erdoğanlar ve başkaları e, çıkarıldı ve onlar onlar Amerika'nın altıncı filosunu savundular. Bakın bu o ülkede faşizmi kurumsallaştıran NATO, NATO'yu savundular. NATO'nun e, paramiliter güçlerini savundular. Dolayısıyla bu, bu ülkede, yani Türkiye'de ortalama Müslümanların, siyasallaşmış İslam'ı bahsetmiyorum, ortalama Müslüman eğer devletle bir yüzleşme sürecine girmezse, ortalama e, Türk vatandaşı, Türk e, etnik kimliğine dahil vatandaşlar eğer devletin bu ırkçı, faşist niteliğiyle yüzleşmezse bu soykırımlar politikası, bu kırımlar politikası böyle devam eder. Gülen cemaatinin e, pek çok insanı, şimdi bu başlı başına bir değerlendirme ama ben bir insan olarak onlar geçmişte, onlar içerisinde inanıyorum ki özellikle güvenlik bürokrasisinde olanların, e, hatta e, yargıda olanların, ben on yıl hapis yatmış bir e, sosyalistim ve e, onlardan bazılarının, beni yargılayan hakimlerin bazılarının Gülen cemaatinin çevresinde olduğunu biliyorum. Bazı e, bizi bize işkence yapan, bakın biz işkence sonucu e, aylarca e, tedavi gördük ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi mahkum etti. O polisler içerisinde ben biliyorum Gülenci olan kesimler de vardı. Ama bu bütün Gülencilerin böyle olduğu anlamına gelmiyor. Öyle bir yaklaşımım yok. Ama şunu söylüyorum. O bize işkence yapan polisler bugün e, onların aileleri mağdur durumda. Bakın kaçırılıyorlar, gözaltında kaybediliyorlar, e, işkence görüyorlar. Meriç yollarında bizim bin dokuz yüz seksenlerde yaşadığımızı şimdi onlar yaşıyorlar ve ben bir insan olarak buna karşı çıkıyorum ve bu ailelere, bu mağdur insanlara, bireylere bir insan hakları savunucusu olarak, bir sosyalist olarak sahip çıkıyorum. Ve bu iktidarın bu faşist niteliğini e, lanetliyorum ve aynı zamanda da Müslüman topluma, Müslüman dünyasına e, devletlerle ilişkinizi kesin, sorgulayın çağrısı yapmak istiyorum. Buradan sorgulama olmadan, bir yüzleşme olmadan, buradan bir yüzleşme olmadan Türkiye'de demokrasi ve toplumların e, barış içinde bir arada yaşaması mümkün değil. Ben İslam toplumunun da devletle ilişkilerinin yeniden düzenlenmesi gerektiğini ve bunun da Müslümanlar tarafından gerçekleştirmesi e, gerektiğini düşünüyorum. Yani bu yukarıdan baskıcı bir biçimde <coughs> değil de alttan gelen, yani İslamcıların, Müslümanların Martin Luther'lere ihtiyacı var. Martin, Martin Luther King'lere ihtiyacı var. Demokrasi savunucularına ihtiyacı var. yirmi birinci yüzyılın e, düşün dünyasını etkileyecek ve demokratik anlamda etkileyecek bir e, yönelime, bir çıkışa ihtiyaç var. Böyle olursa e, öyle zannediyorum ki e, gerçekten bir demokratikleşme süreci gerçekleşmiş olur ve o zaman işte bu diktatörler toplumda karşılık bulamaz. Toplum böyle olduğu sürece diktatörler dün Kemal olur, bugün Tayyip olur, öbürü öbür gün başka olur, öbür gün başka olur. Yani böyle düşünmemiz lazım.
Almanya yüzleşti altmış sekiz kuşağının önderliğinde ve şu an geldiği nokta ortada. Mevcut siyasi yapı içerisinde muhalefetin bu yüzleşmeye öncülük edebileceğini veya Türkiye'de şu anda bu yüzleşmeye öncülük edebilecek bir grubun olduğunu düşünüyor musunuz?
E, gruplar var ama parti partiler konusunda aynı şeyi söylemem mümkün değil. Hele bu altılı masa dedikleri muhalefet de, denilen kesim. Tabii bunların ortak e, yanı e, yani geleneksel Kemalist devlet, geleneksel burjuva devlet çarpık da olsa bir e, devlet mantığı, bir devlet kurumsallaşması vardı. Dolayısıyla e, devleti yönetenlerde de bir devlet adamlığı, faşist olsa e, bir devlet adamlığı kalitesi vardı. Yani bunu söylemek e, gerekiyor. Ama tabii bugünkü e, ekip o klasik devlet anlayışını da ortadan kaldırarak bir kabile devletine dönüştürdü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir kabile devleti, bir çete devletine dönüştü. O anlamda geleneksel burjuva devletinin e, bütün mekanizmalarını ortadan kaldırdı. Yasama, yürütme, yargı gibi temel bir devleti devlet yapan temel e, özelliklerini ortadan kaldırdı. Şimdi e, tabii bu e, yeni e, yeni demeyelim de e, evet e, altılı e, ekip ya da muhalefet bir yanıyla o devlete sahip çıkma refleksiyle hareket ediyor. O devleti yeniden kurumsallaştırma refleksiyle hareket ediyor ama e, bu muhalefetin e, toplum adına değil de devlet adına siyaset yapıyor olması başlı başına e, gelecekte bizi nelerin beklediğini e, gösteriyor. Demokrasi bakımından, demokrasi kültürü bakımından böyle bir kültüre sahip olduklarını e, düşünmüyorum. Böyle bir yüzleşme potansiyeli taşıdıklarını düşünmüyorum. Burada toplumun dinamikleri var tabii. Yani çok güçlü bir kadın hareketi var. Çok güçlü bir demokrasi hareketi var. Çok güçlü bir Alevi ve e, Kürt hareketi var. Bunların demokratik niteliğini görebiliyorum. Ama çok güçlü bir demokratik İslam hareketi, Müslüman hareketi ne yazık ki yok. Şimdi bu olmadığı zaman hani toplumun şu kadarının Müslüman olduğu bir ülkede çok güçlü bir Müslüman hareket, demokratik Müslüman hareket olmadığı sürece güçlü Müslüman partiler de yaratılamaz. Şimdi yani mevcut e, İslam kesiminden gelen muhafazakar partilerin niteliğine bakalım. Hepsi işte bu çetenin suç ortağıydı düne kadar. Kimi başbakan, kimi bakan, kimi bilmem ne olarak görüyoruz değil mi? Dün işte yani Meral Akşener faili meçhullerin e, mimarlığıyla övünüyordu. Davutoğlu e, işte Kürdistan'ı yerle bir etmekle övünüyordu. Öbürü e, I M F politikalarını uygulamakla övünüyor. Burada Kılıçdaroğlu'nu ayrı tutmak isterim. Tabii partisi ayrı ama kişi olarak Kılıçdaroğlu'nu ayrı tutmak isterim. Çok naif, özgün, demokratik e, demokratik bir karakteri olabilecek ona yatkın e, tek kişi o e, altılı içerisinde o. Ama o da devlet kuşatması ve devlet e, adamlığı, devlet e, kaygısı nedeniyle e, yeterince toplumcu o, olamıyor e, ve toplumcu olamadığı zaman da devletçi oluyor. Devletçi olunca da devletin çıkarları toplumun çıkarlarının e, önüne çıkıyor ve mevcut demokratik e, mekanizmaların işletilmesi konusunda e, yeterince bir güce sahip olacağını olduğunu düşünmüyorum.
Dersim'in kayıp kızlarıyla bir döneme ışık tuttunuz. Şu anki Türkiye'nin belgeselini çekmek isteseydiniz adı ne olurdu?
Herhalde zehirlenmiş toplum olurdu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kanalımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için
İyi yayınlar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
çok teşekkürler.